Kerem Aktürkoğlu'nun şu an için Süper Lig'e dönmek gibi bir planı yok. Ancak dönme kararı alması halinde, Portekiz ekibi Benfica'nın diğer Türk kulüplerinden gelen teklifleri öncelikle Galatasaray'a danışması gerekiyor. Benfica'nın Kerem için alacağı herhangi bir teklifi doğrudan kabul edebilmesi mümkün değil. Fenerbahçe veya Beşiktaş'tan bir teklif gelirse, öncelik hakkı Galatasaray'a ait. Portekiz basını, Kerem mutlu, ayrılmak istemiyor. CNN Portekiz yorumcusu Diogo Luis, Türk basınında yer alan, Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş'a gidiyor, iddialarına canlı yayında yanıt verdi. Aktürkoğlu Benfica'da 11 ayda büyük başarı sağladı ve taraftarlar onu çok seviyor. Neden ayrılmak istesin ki? Orkun ile başlayan tartışma programda ayrıca, Orkun Kökçü'nün Beşiktaşlı olması gibi Kerem'in de Galatasaraylı olduğu vurgulandı. Kerem'in Türkiye'ye dönüş kararı alması halinde, Benfica Galatasaray'a sormadan hareket edemez, denildi. Yine aynı yayında, Kerem'in Benfica yöneticilerine Türkiye'ye dönmek istediğine dair bir bilgi vermediği ve sonraki satıştan pay meselesinin de kulüpler arasında gündemde olduğu belirtildi. Ayrılmak istediğini söylemedi. Aynı program sırasında Kerem'in Benficalı yöneticilere Türkiye'ye dönmek istediğine dair bir bildirim yapmadığı bilgisi de paylaşıldı. Ayrıca sonraki satıştan paydan da bahsedildi. KEREMİNBENFICA karnesi Kerem Aktürkoğlu, geçen sezon Benfica formasıyla 30 maçta 11 gol ve 11 asist üretti. Portekiz basını tarafından sezonun en iyi oyuncuları arasında gösterildi.